Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Yunanistan çok büyük pişman. B A E'nin Türkiye'ye yönelik yapacağı hamleyi dünyaya duyurdular. Yunan basınında Abu Dubai-Atina ittifakı neden geçersiz kalıyor başlıklı bir analiz haberine imza atıldı. Hermes tarafından çevirisi yapılan haberin detayları şu şekilde. Atina'nın, Türkiye'ye karşı ortak cephe oluşturmak amacıyla Körfez ülkeleriyle kurduğuna inandığı ittifaklar çok çabuk bozuldu. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Ankara ile ilişkileri yeniden inşa etmekte kalmayıp, Türk ekonomisine milyarlarca dolar yatırım yapmaya da hazırlar. B A E'nin Yunanistan ile bir savunma yardımı anlaşması imzaladığı varsayılıyor. Kime karşı savunma yardımı? Tabii ki Türkiye'ye karşı. Birleşik Arap Emirlikleri, öncelikle Türk savunma sanayisine yatırım yapmaya istekli olduğuna göre, bu anlaşma ne kadar sürebilir? Tabii ki, bu Atina için çok büyük bir jeopolitik yenilgi, çünkü Türkiye, kendi ekonomisini ve özellikle Yunanistan için en büyük tehdit olan savunma sanayisini geliştirmek için harika yollar bulmaya büyük bir rahatlıkla devam ediyor. Çünkü Yunanistan kendini donatmak için habire satın alırken, Türkiye tam tersine, ihtiyacı olan donanımları belirleyip yaklaşık P oranında yerli olarak üretiyor. Dolayısıyla Türkiye ile bir savaş çıkması durumunda, Yunanistan'ın Birleşik Arap Emirlikleri ile imzaladığı savunma anlaşmasından yararlanması mümkün olmamakla birlikte, Abu Dhabi, yatırımlarıyla Türkiye'yi güçlendirerek böyle bir olaydan galip çıkabiliyor. Araştırmacı niteliğindeki bir Birleşik Arap Emirlikleri heyeti geçtiğimiz günlerde Türkiye'de yatırım fırsatlarını araştırdı. Bu nedenle Türk hükümetinin yetkili bakanlıklarının temsilcileriyle geniş katılımlı iki toplantı yapıldı. Bu toplantılarda, başta yenilenebilir enerji olmak üzere savunma sanayi, metro ve hızlı tren gibi altyapı projeleri ile iki ülke arasındaki ticaretin artırılmasına odaklanıldı. B A E'nin Türkiye'ye yirmi beş otuz milyar dolarlık yatırım yapması bekleniyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.